Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte normalde hiç, belki de hiç ama hiç göremeyeceğiniz bir video içerik türüyle karşınızdayım. Lan kayıt mı gitti? Yok, gitmedi, pardon. <laughs> Hiç görmediğiniz bir içerik türüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte içeriğinden bahsedeyim öncelikle. Benim beğenmediğim ve yaptığını etik bulmadığım ve kazandığı büyük ihtimal gelir de elde ediyor. Ettiği geliri de hak etmediğini düşündüğüm bir zatın, kişinin internet sitesini, yani linklerini paylaştı. Hani normal YouTube kanalından kazandığı paranın üstüne bir de oradan kazandığı paraları çatır çutur yemesine <laughs> rahatsız oldum. Birinin internet sitesini kapatacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle göstereyim. Kesinlikle kişisel bir problem yok hani. Ama yapacak da bir şey yok. Ben de sevmedim insanlarla hani. Aynı zamanda bu yaptığım hack değil. Ben de hacker değilim. Hani hiçbir şekilde suçlama ya da benden görüp de hani bu tarz şeyleri yapmanızı da önermiyorum. Kesinlikle yaptığınızda da başınıza açılacak, Allah şey düştü lan. Neyse, başınıza da açılacak suçları da kabul etmiyorum arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Seçtiğim hedef bu. Şimdi şu slash'ları, taksimleri almıyoruz. Direkt www noktayı alıyoruz. Şimdi ilk hedefimiz bu yani. Şimdi şöyle yazıyoruz. Komut sistemi. O yüzden birkaç tane daha program var. Bunları da verebilirim, vermeyebilirim. Hani şey değil, çok bir emin değilim ama çok yani ben yükleyip koyabilirim. Bilmiyorum. Onu bir 5-10 dakika sonra karar vereceğim. Şimdi yapmamız gerekenler şu. Ping sitenin ismi, enter. Burada pingler çıkıyor. 26 milisaniye gayet uygun. Yani girseniz çok göze batmayacak bir ping. Aynı zamanda IP'sini öğrendik. Şuradaki sayılar IP. Bizim öğrenmemiz gereken o. Şimdi birinci olarak AnonymusDoser, bir de RDOS Raxer var. Bir de Anonymous and External Attack var. Önce Anonymous Doser, AnonymusDoser aynen. Bununla başlayacağız. Şimdi hepsi önce bir IP'sini istiyor. Ben yazmakla uğraşmayacağım. Direkt kopyalayabiliyor muyuz? Bu arada bu işlere yeni başladım. Hani çok daha lemayım hani. <laughs> Onu açıkça söyleyebilirim. Buradan bunu verdik. Daha lemayım, birkaç site çökerttim sadece. <laughs> Bunları niye burada söylüyorum? <laughs> Neyse şaka. Şaka şaka. Daha lemayım.
The target has been locked.
Oh.
Press any key to execute the attack.
Konuşuyor lan bu. Bunu çok sevmiyorum. Güzel görünüyor ama. Şimdi şöyle buna 80 yaz. Ha pardon, bu arada ne kadar uzun süre istersek o kadar uzun süre kasılıyor buna. 600 saniye, 600 saniye 10 dakika fazla lan. 4 dakika yeterli. Ya da daha az, daha az. 80 saniye, orada 80 yazıyor. 80 yapalım hadi. Hadi hadi 80 yap. Bu zaten kendi direkt alacak herhalde. Bu da başlasın, bu da başlasın. Hepsi bir anda şu an F5 stop just close F press F5. Biri kapandı. Sıkıntı değil. Şimdi şu şeylere bakacağız. Bir daha şu pingine bakmak istiyorum. Ping www.kurulumtv.com. Allah. Ha, böyle. Şu an pingler kasılıyor. Deli gibi kasıyoruz pinglerini. Bu ufak bir saldırı olsun. Çünkü korsan oyun, şunu kapatayım da kafanız karışmasın. Korsan oyun piyasasından gelir elde eden ya da kitle elde eden insanlardan nefret ediyorum. Bu hack işlerine merak salmamın sebebi de bunların önüne geçebilmek. Oyun alacaksanız online bakın, 5 kuruş vermeden şu kastığım Epic Games hesabını göstereceğim size. 5 kuruş vermedim. Hepsi oyunun kendi şeyleri. Bu arada atak bitti. Birinin atağı bitti. 1500 paket yolladık. Ping nokta Oğlumtv.com. Şu şekilde pingler, 108 milisaniye pingi fena kastırıyoruz. Gayet de hak ediyor yani. Ana oyunlarım ne azaldı lan? Neden? <laughs> Neyse. Sonra bakarım da. Yani şöyle bir sürü oyunu beleş, yani beleş demek hoş bir kelime olmuyor ama bedava, yani ücretsiz şekilde aldım. Bir sürü oyun, GTA 5 de vardı. Ondan sonra hepsini bedavaya alabildim. Ve bunlar da hani bir kişi zaten günde bir maksimum ne kadar oyun oynuyoruz ya da kaç oyun oynuyoruz? Bir iki tane falan oynuyoruz. Yani bunu da belirteyim. Üstüne bir de hani aç gözlü olmayın. Size önerim bu. Bu arada bayağı görürsünüz şu sol taraftaki nelerle uğraştım. Son zamanlarda video gelmemesinin sebebi de bu, böyle şeylerle meşgulüm. Bu internal atak değil. Evet. Bir tane daha aç. Bir daha saldıracağım. Yetmez. <laughs> Yetmez, cidden yetmez. İstemiyorum çünkü şu an yani cidden bu adamın böyle hani hak etmediği yüksek kitleler, 17.000 gibi bir abonesi de var kanalında. Uğraşacağım abi, uğraşacağım. Bunların hepsiyle uğraşacağım. Sitelerini çöktürmek için her şeyi de yapacağım. Bunu da bilin. Hani aslında bu suç değil çünkü ben bu paketler falan hiçbirini ben yapmadım, ben üretmedim. Ben sadece kullandım. Kullandım da bile denmez hani. Yani bu yaptığımı da suç olarak da kabul etmiyorum. Şöyle bir daha. O pingleri geri düşmüş. Bunu zaten çok sevmemiştim. Çok bir işe yaramadı. Şöyle bir şey yapacağım. Bir atak daha yapacağım. Çünkü bir sürü yöntem var bu arada. Gördüğünüz gibi brute force atak listelerim falan da oluştu artık. Hani <laughs> biraz biraz uğraşıyorum bu işlerle. Yani uğraşacağım da. Özellikle piyasadaki böyle insanların böyle aptal şeylerden para kazandığı sürece hep uğraşırım. Hep uğraşırım. Bunu da bilin. Bir dakika.
Şuradan şuna gir. Şuna biraz video uzun duracak ama ne yapacak bir şey yok. Boş verin. Hem sıkıcı değil. <laughs> Mücahit Sarıkaya. Hiç Sarıkaya. Ha, iyileymiş, pardon. Görmeden yazdım, bakmadan yazdım. Sarıkaya .org Enter'la. Şu RDOS da şey biraz etek veriyor. Ondan sonra gidiyoruz IP. Şunu kapat. Şunu şöyle yarıla. Şunu da şunun ara şuraya koy. Şöyle bunu da böyle koy ya yapma. Öyle bu ara biraz video gelmiyor ama merak edenleriniz varsa böyle de bir göstereyim nelerle uğraştığımı dedim. Böyle işte ufak bir hasar verdim. Bundan memnun muyum? Evet. <laughs> Şaka şaka. Şimdi şunun IP'sini kopyala. Yine hiç uğraşmayacağım. Sondaki o çift noktayı sil. Heh. Güzel. Bunu da. Heh. Şimdi bu sefer biraz daha uzun bir saldırı olsun istiyorum. 3 dakika, Allah, 3 dakika boyunca saldıracağım. Niye? Server crash mi yedi? Ha, bu çalışmıyor ya. At gitsin bu. <laughs> At gitsin direkt, çalışmayanı at gitsin. Neyse. Öyle ve biraz uğraşmıyorum. Bu ara saldım o şey oyun işlerini çünkü sıktı. Ders falan da çalışıyorum. Boş vakitlerimde de bunlarla uğraşıyorum. Lama olarak piyasaya girmiş. Ha, pingini yazmadım, dur. Kopyala şunu. Şöyle.
Ping. Aynı zamanda bu böyle birkaç siteye daha saldırı yapmayı düşünüyorum. Seçeceğim. Hedeflerim var yani. Bunlara gün yüzü göstermemeyi düşünüyorum. 30, 31. İkisi de son saldırılarını yapıyorlar. Hadi. 40. 40'a kadar çıktı. Bir 300-400 olsa aslında gayet güzel olacak ama yok. 40'a kadar çıkıyor. 40'ta kaldı abi. Hadi be. 30. 34 mü? Abi çok düşük. Bir tane daha açsam ne olur? Bir tane daha aç. Allah, Windows değil lan. Şunu kapat. Sen onlara yetişmek için 130 yaz. Hadi bakayım. Şimdi. Lan o değil. Öyle daha ilk deneylerim bunlar. İlk saldırı eteklerim. 37, 29 mu? 26'dan 29 30'a kadar çıkarttık ama o bir ara 108 olmuş. Güzel, güzel. Güzel, 108'e kadar çıkarttık. Bir ufak bir 108 yaptık, doğru. Minimum maksimum çok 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 kötü. 42 oldu bak. Artmaya başladı. Averajı 36 oluyor. 26 mı? Üf. Yok arkadaşlar. Yani çok arttırmayı denedim. Yani bayağı uğraştım. Bu arada Kali gördüğünüz gibi böyle bir sürü Kali Linux'ta birkaç virüs deneyleri de yapmayı düşünüyorum. Ondan sonra şöyle şuradan göstereyim, bir sürü şöyle virüsler oluşturdum. Ya virüs derken normal not defterinden yazdım, bilgisayarı mahvedecek. Sizin açıp kapatana kadar bile sinir krizi geçirttirecek şekilde virüsler. Şöyle bunu da değerli, evet. Neyse, bu videoyu uzun tutmaya çok çalışmayacağım. Nasıl olsa hani böyle bir gelirim yok da. Bu videoluk bu kadar. Hani böyle saldırılara, ataklara devam edeceğim. Kursları izliyorum, videoları izliyorum. Ondan sonra sizlere de onları günlük gibi tek tek aktarmayı düşünüyorum. Daha önce bir günlük deneyim oldu PUBG Lite'da. <laughs> Neyse.
Ama o kadar kolay bir yol değil, zor. Hacklerin üstüne neyi geçireceğim, ondan sonra siteleri indekslemeyi falan da düşünüyorum, bazı siteleri. O sitenin açığını falan arayacağım. Daha yeni yöntemler öğrenmem gerekiyor. Bu videoluk bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.